Çağa karşı dikilen yüce anıtlar, ebedi iklimin solmaz baharına inandılar. Ateşin ve suyun sahibine inanıp onunla yol aldılar. Ne hara düşüp yandı, ne de Nil'de boğuldular. Onlar doğruluk ayaklarını kalplerinin adımlarıyla birleştirip yürür. Zerreleri dağ, damlaları deniz, azları çok, lambaları güneştir. Sıfırdan başladılar alemi inşa etmeye. Birden başlayan her şey bire dönerdi. Birliği bozmaya kalkanın karşısına yine onlar dikildi. Dünya kurulduğundan beri her insan yaşarken okur kendi hikayesini. Bu hikayenin hakikatini görenler dönüştürür tarihin seyrini. Göklerin yolu sendedir. Aç kanadını çırp da uçmaya bak denildiğinde gayretli gönüllere bu sesi duyuran ne? Nice binler galip geldi tarihte on binlere. Yıkılmaz denilen surlar delindi. Gemiler karadan yürüdüğünde. Peki ama neydi? Bir insandan çağa karşı direnen yüce anıtlar çıkaran, Yusuf'u Selahaddin, Yunus'u derviş yapan.
Neydi taşların kalp atışlarını onlara hissettiren? Neydi Yavuz Sultan Selim'i çölde yürüten? Kızgın kumlara bir sultanın ayağını öptüren? Tac Mahal'i bir günde üç renge boyayan ne? Neden İstanbul'un ufkuna imza Süleymaniye?
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne hal.
Aşık Veysel neyi aradı bu uzun ince yolda? Neyi buldu Sezai Karakoç diriliş muştusunda? Madde ve mana, ahlak ve çaba bir olmadan onurlu bir destan yazılabilir mi? Hangi büyüklükte bir kaya kesebilir Bilal-i Habeşi'nin aleme yayılan sesini? İnanırlar, inanınca imkansız olmadığına. İnanırlar, inanınca hakkın el tuttuğuna.
Bekleyin gençler, biraz daha rahmet yağsın. Ayasofya açılacak. Hem de öylesine açılacak ki kaybedilen bütün manalar zincire vurulmuş kan revan içinde masumlar gibi ağlaya ağlaya, üstünü başını yırta yırta onun açılan kapılarından dışarıya vuracak.
Yanmışsan külünden yapılacak hisara inan. Yenilgi yenilgi büyüyen zafere inan. Tarihi yazacak el hala senindir. İnanmak zaferin müjdecisidir.